Merhaba değerli öğretmen arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Ankara Milli Eğitim Müdürlüğü olarak uzaktan eğitim sürecinde öğretmenlerimize destek olacak eğitimlerle YouTube kanalımız üzerinde yayınlarımıza devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde konuğumuz eğitimci Selda Kul Baştürk öğretmenimiz. Kendisi aynı zamanda bir E B A T V öğretmenidir ve bu konuda biz E B A T V öğretmenlerimizin ne kadar fedakarlıklar yaptığını bildiğimiz için bir kere daha müteşekkirliğimizi iletmek isteriz. Selda öğretmenim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Bugünkü konumuz hocam sizden öğreneceğimiz Google Classroom. Classroom nasıl oluşturulur? Bu araçlar ne şekilde kullanılıyor? Ben sizi size bırakıyorum. Buyurun öğretmenim.
Teşekkür ediyorum. Herkese merhaba. Bugün Google Classroom uygulamasını inceleyeceğiz. Google Classroom uygulamasıyla sanal sınıflarınızı oluşturup öğrencilerinizle çok rahat bir şekilde iletişime geçip onlarla derslerinizi paylaşabilirsiniz. Ben ekranımı paylaşarak devam ediyorum. Google Classroom'a giriş yapmak gerçekten çok pratik. Sadece bir Gmail hesabınız yeterli olacak. Gmail hesabınızda Google açıkken Google Classroom dedikten sonra Google Classroom'a giriş yapıyoruz ve burada sizi boş bir sayfa bekliyor olacak henüz bir sınıfınız yoksa ya da bir sınıfa giriş yapmadıysanız. Sağ üstte artı, artı ikonunu göreceksiniz. Oraya tıkladığınızda sınıfa katıl ya da sınıf oluştur gibi iki seçenek çıkacak. Öğretmen olarak bir sınıf oluşturmak istiyorsanız sınıf oluştur diyeceğiz. Ee, ikinci olarak öğrencilere nasıl giriş yapacağını da söyleyeceğim. Bir onay kutusunu onaylıyoruz ve devam ediyoruz. Bir sınıf adı oluşturacağız. Web araçları diyelim biz. Siz kendi sınıflarınızı beş A, beş B gibi yazabilirsiniz. Bölüm olarak e, yabancı diller diyelim. Konumuz, konu yazmak zorunda değilsiniz. Oda da yazmak zorunda değilsiniz. Oluşturalım. Konu ya da oda, işte nerede olduğunu vesaire yazabilirsiniz. Oluşturduktan sonra Gördüğünüz gibi böyle bir e, sosyal medya hesabı gibi düşünebilirsiniz. Bir akış karşınıza çıkacak. Bununla birlikte e, size verilen çok basit talimatlar göreceksiniz. Öğrencileri nasıl ekleyebildiğinizi göreceksiniz. Sınıf çalışmaları, kişi, e, kişiler ve notlar sekmeleri var. Akış dediğimiz burada her şeyi bir e, akış halinde öğrencilerinizle sohbet edebileceğiniz, paylaşabileceğiniz bir e, akış var. Sınıf çalışmalarına girersek eğer, tek tek göreceğiz bunları. Sınıf çalışmalarında öğrencilerinizle ödevler oluşturabilirsiniz, sorular oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda şöyle tıkladığımızda konu göreceksiniz. Konularınızı planlarsanız, ayrı ayrı konular halinde yaparsanız bu sizin için de ödevlerinizi ve materyallerinizi gönderme açısından kolaylık sağlayacaktır. Bir konu belirleyelim biz. Konumuz coğrafya olsun. Ekle diyelim. Ve bundan sonraki ödevlerimizi bu konu klasörünün içerisine koyabilirsiniz. Ödev oluşturabiliyoruz. Test ödevi yollayabiliyoruz. Soru sorabiliriz. Onlarla materyallerimizi paylaşıp onlardan materyal isteyebiliyoruz. Ya da daha önce yayınladığımız bir yayını onlarla tekrardan kullanabiliyoruz. Buralara tek tek geleceğiz. Kişiler kısmına geldiğimizde ise öğretmenler ve öğrenciler olarak iki bölüm göreceksiniz. Öğretmenler gördüğünüz gibi sadece şu anda ben varım ama siz bir dersi, bir sınıfı birden fazla öğretmenle de paylaşabilirsiniz. Bunu başka öğretmenlerin paylaşımını açabilirsiniz. O zaman da öğretmenleri davet et derken mail adresinizle onları davet edebilirsiniz. Öğrenciler şu anda boş ama az sonra başka bir hesabımla öğrenci olarak bu sınıfa kaydolacağım ve nasıl göründüğünü size göstereceğim. Notlar kısmında da öğrenciye verdiğiniz notların burada dökümünü görmüş olacaksınız. Tekrar akış kısmını açalım. İsterseniz sınıfınızı, şöyle genel görünüm olarak şu an anlatıyorum. E, sınıfınızın temasını değiştirebilirsiniz. Sınıf ayarlarını yapabilirsiniz. Sınıf ayar ayrıntılarında sınıfınızın adını, az önce yazdığınız sınıfın adını değiştirebilirsiniz. Odanızı az önce yazmamıştınız, yazabilirsiniz. Davet kodlarınızı nasıl gönderebileceğinizi paylaşabilirsiniz. Ve burada önemli bir ayar var. E, akışta, o en başta gördüğünüz akışta öğrencilerin içerik yayınlamasına izin verip vermeyebilirsiniz. Öğrencilerin yorum yapmasına izin verip vermeyebilirsiniz. Sadece öğretmenler içerik yayınlayabilir diyebilirsiniz. Silinen öğeleri göster derseniz eğer, öğrencilerin bazen e, paylaşmamaları gereken şeyleri paylaşıp sonradan da sildiklerini düşünürseniz, bunu aktif hale getirirseniz onları görürsünüz. Sadece siz silinen öğeleri görebilirsiniz. Not verme kısmında da genel not olarak e, toplam puan ya da kategoriye göre ağırlıklı olarak seçeneklerimiz var. Toplam puan olarak siz öğrenciye yüz puan verebilirsiniz ya da puanınız kaç ise onu verebiliyorsunuz. Not kategorileri ekleyebiliyoruz. Neye kaç e, puan verdiğinize dair olarak. Değişikliklerimi sildim. Siz istediğiniz gibi kişiselleştirebiliyorsunuz. Sol tarafta teslim tarihi yaklaşan ödevleri görüyorsunuz. E B A mantığıyla düşünün. E B A'da da biz e, verdiğimiz ödevlerin tarihini, saatini, son gün, son saat olarak ayarlayabildiğimiz gibi Google Classroom'da da aynı şekilde ödevimizin e, son gün yayınını, son gün e, saatini ayarlayabiliyoruz. Ve buradan hepsini görüntüleyebiliriz. Ve son olarak görünümle ilgili tema seçebiliriz. Şurada gördüğünüz fotoğraf otomatik olarak geldi. Ama siz isterseniz kendi dersinizle ilgili hazır olan fotoğrafları kullanabilirsiniz. Ya da kendiniz fotoğraf yükleyebilirsiniz. Bu sınıfınızın bir fotoğrafı olabilir. Ee, kendinizin beğen, beğendiğiniz bir fotoğraf olabilir. Şu kısmı istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Şimdi öğrencilerimizi önce bir buraya eklemeyi gösterelim. Öğrencilerimizi Google Classroom'a davet etmek için burada gördüğünüz sınıf kodunu verebilirsiniz. Ya da kişiler bölümüne gelelim. Kişiler bölümünde öğrencilerin yanındaki artı butonuna basarak isterseniz şurada davet bağlantısı yazan yeri kopyalayarak öğrencilerinize WhatsApp üzerinden, E B A üzerinden, ulaşabildiğiniz herhangi bir araç üzerinden gönderebilirsiniz ve tıkladıklarında bu sınıfa dahil olmuş olacaklar. Ya da e-mail adreslerini yazabilirsiniz. Bir diğer seçenek ise akış kısmında gördüğünüz sınıf kodunu şöyle büyütebilirsiniz. Akış kodunu kopyalayarak öğrenciye vermek olabilir. Bunu kopyalayalım. Ben şu anda bunu kullanacağım. Ve bir öğrenciymişim gibi bu sınıfa tek, e, kaydolmayı göstereceğim size. İkinci bir Google e, hesabı ile Google Classroom'a giriş yaptım.
Artı butonuna basıyorum. Yine bir sınıf oluşturun veya bir sınıfa katılın yazısını gördüm. Az önce bir sınıf oluşturmuştum. Şimdi ben bir sınıfa katılacağım. Bağlantı e, sınıf kodunu az önce kopyalamıştım. Yapıştırıyorum ve katıl diyorum. Şu anda bu sınıfa kaydoldum. Ben şu anda bu sınıfta bir öğrenciyim. Ve bakalım öğretmenimiz neler yapıyor. Akış için öğrencilerimizle önce bir şeyler paylaşalım. Merhaba öğrencilerimiz diyerek, merhaba sevgili öğrencilerimiz diyerek paylaşımımıza başlayabiliriz. Akışınıza yazdığınız her notun altına bir ekleme yapabilirsiniz. Google Drive'ınızdan herhangi bir şey ekleyebilirsiniz. Bir bağlantı ekleyebilirsiniz. Bu bir internet sitesinin bağlantısı, okulunuzun web sitesi, projenizin web sitesi olabilir. Bilgisayarınızdan bir dosya yükleyebilirsiniz ya da bir YouTube linki verebilirsiniz. Yayınla diyoruz. Evet, akışımızda gördüğünüz gibi merhaba sevgili öğrenciler olarak çıktı. Şimdi bir duyuru yapalım. Lütfen e, gönderilen ödevi tamamlayalım dediniz. İsterseniz bunu tüm öğrencilerinizle paylaşabilirsiniz. Şu anda bir e, öğrenci var. O da diğer hesabımla benim. İsterseniz de e, tüm öğrencilerinize ya da bir öğrencinize, belki bir öğrencinize ayrıyeten bir ödev yollamak istiyorsunuz. Geride kaldı, dersi kaçırdı belki. Onu ayrıyeten göndermek istiyorsanız şuradaki seçenekten o kişiyi e, seçip gönderebilirsiniz. Yayınla diyelim. İkinci gönderimi de gönderdim. Şimdi öğrencilerime sınıf çalışmaları oluşturmak istiyorum. Sınıf çalışmaları bölümüne geliyorum. Sınıf çalışmaları bölümünde oluştur diyorum ve ödev. İlk olarak ödevle başlayalım. Ödevimiz Türkiye haritası diyelim. Talimatlar yazıyoruz istediğimiz gibi. A dört boyutunda bir harita çizerek, Türkiye haritası çizerek gönderiniz.
İstersek buna öğrencimize örnek olması açısından hazırlanmış, önceden hazırlanmış bir örneği göstermek istiyorsak, yine bilgisayarımızdan ya da internetten, bir YouTube'dan bir link, bir video yollayabiliriz bu talimatlara ek olarak. İstemiyorsanız koymaya da bilirsiniz. Şimdi biz buraya bir puan verelim. Puanlar bölümü sağ tarafta. Tüm öğrencilerimize mi, bir öğrenciye mi, hepsine birden vereceğiz. Toplam puanımız yüz. Siz bunu elli yapabilirsiniz, altmış yapabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Son tarih olarak da dediğim gibi bir E B A sistemiyle olan bir öğrenme yönetim sistemi Google Classroom. O yüzden teslim tarihini biz kendimiz ayarlayabiliyoruz. Ayarlayalım. Diyelim ki yirmi dört Eylül'e kadar saatte yirmi üç elli dokuz. Peki bu saate kadar ödevlerimizi halledeceğiz. Konu yok denmiş. İstersek konuyu coğrafya konusu belirlemiştik ya. Coğrafya konusunun alt başlığı olarak belirleyebiliriz. Notlandırma anahtarında güzel bir özelliği var. Biliyorsunuz ki biz davranış değerlendirme, proje değerlendirme, sınıf içi performans değerlendirme için ayrı ayrı ölçekler oluşturuyoruz. İşte bunu Google Classroom ile kendimiz otomatik olarak yapıp dökümünü de alabiliyoruz. Puan anahtarını oluşturalım. Biz bu harita için nasıl bir puan anahtarı oluşturmak istiyoruz? Puanlamayı kullanacağız. Ölçüt başlığımız ne olsun? Ölçüt başlığımız görünüm. Ee, görünümünüzün işte güzel olması gerekir gibi şu an tamamen e, kafamdan bir şeyler uyduruyorum. Bir açıklama yazarsınız ve buraya puanınızı elli verirsiniz. Seviye başlığı vesaire ekleyebilirsiniz. Ölçüt ekle diyelim. İkinci ölçütümüz görsellerin uygunluğu. Telif hakkı vesaire. Görsellerin uygunluğu, yine bir açıklama yazıp puan mutlaka yazmak zorundasınız. Buna da puanımız yirmi beş olsun. Yüze tamamlayacağız. Ölçüt ekle diyelim tekrar. Ee, öğretmenle iletişim, biliyorsunuz bu performans ödevlerinde, proje ödevlerinde bizim kullandığımız bir ölçüt. Öğretmenle iletişim. Bu da yirmi beş puanlık bir puan olsun. Kaydet diyorum. Ve yüz puan üzerinden bu ölçü, ölçütlere göre bu ödevi değerlendireceğim diyerek ödev ver diyorum öğrencilerime.
Şimdi gidelim sınıftaki öğrenciye. Sınıftaki öğrenci bunu nasıl görüyor buna bakalım. Yenile diyelim. Zaten öğretmeniniz size söyleyecek. Orada güncellendi diyecek. Peki. Selda Kul BAŞTÜRK yeni bir ödev yayınladı diye akışınızda görünecek. Hemen bakalım bu ödev neymiş? Ödevimizde diyor ki A dört boyutunda bir harita çizin. Görselliğin uygunluğu, görünüm, iletişim diye puan kriterleri var ve yirmi dört Eylül'e kadar yapman gerekiyor. Peki öğrencimiz bunu hazırladı. Ekle veya oluştur diyerek, önce bir anladım diyelim. Ekle veya oluştur diyerek bir dosya yükleyebilir öğrenciniz buraya ki şu anda onu istiyoruz aslında. Ekledikten sonra tamamlandı olarak işaretle dememiz gerekiyor. Güzel bir tarafı var. Öğretmenle öğrenci gizli olarak diğer öğrencilerin görmediği bir şekilde bu konu üzerinde konuşabilirler. Öğretmenim görsellerde sıkıntı yaşadı gibi. Bu daha özgüveni düşük olan öğrencilerimiz için, hani vardır ya hata yapmaktan korkan, diğer sınıftaki öğrencilerin ne diyeceğinden korkan öğrenciler için güzel bir özellik. Çünkü bu öğretmenle öğrenci arasında gizli bir yazışma aslında, gizli bir yorum. Bunu öğretmen görecek sadece. E, ekledi ödevini, yorumunu da yazdı ve tamamlandı olarak işaretle diyoruz. Burada e, ekleme yapmadınız diyor ama ekleme yaptığını varsayarak tamamlandı olarak işaretle diyorum. Ve ödevimi gönderiyorum öğretmenime. Öğretmenim de şu anda öğretmen sayfasına geçiyorum. Öğretmenimiz bakalım bunu nasıl görecek? Şimdi siz ödevinizi yolladınız. Sınıf çalışmalarına bakalım. Teslim tarihi yirmi dört Eylül olan Türkiye haritası ödevimizi bir kişi teslim etmiş görünüyor bakın. Hemen bakalım neler yapmış öğrencimiz. Kimmiş bu? İsmi gözüküyor. Yaptığı e, klasör de burada çıkacak aslında eğer yüklemiş olsaydı. İncelediğimizi varsayalım. Ödev klasörünü açtık, indirdik ve inceledik. Şimdi öğretmenimiz, e, öğrencimize bir puan veriyoruz. Ölçeklerimize göre her birinden ne verdik? Görünümden elli verdik. Görsellerin uygunluğunda sıkıntı yaşadığını söylemişti, hatırlayın. Buradan bir beş puan kırdığımızı söyleyelim. Öğretmenle iletişime girdi. O yüzden buradan tam puan verip öğrencimize puanını veriyoruz. Geri ver diyerek.
Öğrencimiz bilgilendirilecek ve eklediğiniz notları kontrol edebilecek diye size bir uyarı geliyor. Geri ver diyoruz. Öğrencime puanını doksan beş olarak girdim. Dikkat edin, burada bir e, not var. Burada bu öğrenciden size gelmiş bir not var. Diyor ki öğretmenim görsellerde sıkıntı yaşadım. Siz de ona aynı şekilde e, mesaj olarak geri dönebiliyorsunuz bu öğrenci için. Şimdi başka bir sınıf çalışması yapalım. Oluştur diyoruz. Test ödevi. Test ödevi için sizi Google Formlara yönlendirecek ve Google Formlardan alacağınız puanı öğrenciye vereceksiniz. Bu Google Formlar konusunda Google Formlara yönlendirileceğimiz için bu aslında başlı başına bir konu olacak daha sonra işleyeceğimiz. Ne diyelim? Dağlar konusu diyelim. Talimatlarımız var. Burada istediğimiz gibi. Google Drive'dan dosya olarak, bağlantı olarak bir şey ekleyebiliriz. Dikkat edin, bizi direkt olarak Google Formlara yönlendiriyor ve Google Formlarda bir e, quiz oluşturmamızı, bir sınav oluşturmamızı bekliyor. Bunu oluşturduktan sonra öğrencilerimize gönder butonu ile gönderebileceğiz. Ödev verebileceğiz. Şuradan ödev ver. Başka bir oluştura bakalım. Soru. Sorumuz ne olsun? Türkiye'de yaşanan çevre sorunları ile ilgili bir kompozisyon istiyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz? Kısa cevap mı olsun? Yoksa bir e, çoktan seçmeli mi olsun? Kısa cevaplı bir şey istiyorum ben. Ve bunu yine e, toplam puanını vererek, bakın sağ tarafta toplam puan var. Teslim tarihini girerek, saati girerek istiyorsak eğer, öğrenciler birbirine yanıt versin mi? Bakın bu da çok güzel bir şey. Öğrenciler burada kendi aralarında tartışabilirler. Cevaplarını düzenleyebilirler olarak seçebilirsiniz. Sor deyin. Sordum sorumu. Akışa gidelim. Bakalım nasıl görünecek. Selda Kul BAŞTÜRK yeni bir soru yayınladı diye akışında görünüyor. Şimdi öğrenciye bir gidelim. Öğrenciye gittim. Ana sayfama geldim ve öğretmenimin sorusunu gördüm. İlgili ne düşünüyorsunuz? Ben de hemen tıklayarak öğretmenime diyorum ki geri dönüşüm yapmalıyız. Basit.
Aynı şekilde puanlamayı öğretmenimiz yapacak. İstersek yine sağ taraftan gizli bir yorum yapabileceğini öğrencimize söyleyebiliriz. Başka ne yapabiliriz? Materyal diyelim. Materyallerde e, öğrencilerimizden materyal isteyebiliriz. Ya da onlarla materyalimizi paylaşabiliriz. Daha önce kullandığımız bir yayını tekrar kullanabiliriz. E, burada benim arşivlediğim sınıflarımı görüyorsunuz. Daha önce kullandığım. E, siz sınıfınızda işiniz bittikten sonra, bu yıl bittikten sonra bu sınıfları arşivleyerek kaldırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi birçok iki bin on sekiz yılından beri açtığım Google sınıflarım var. Bunların içerisinden hazırladığım materyalleri tekrardan, ya bu yıl için uyarlamam söz konusu değilse tekrar kullanabiliyorum. Yayını tekrar kullan diyerek onların içine tekrar. Akış kısmına tekrar geri dönelim ve öğrencilerimize bir teşekkürler, çalışmalarınız için teşekkürler diyelim. Yıl sonu mesajı gibi düşünün. Çalışmalarınız için teşekkür ettim. Eğer istersen bir video ekledim ya da bir fotoğraf ekledim ve yayınlayarak Google Classroom'u konu olarak, belki de yıl olarak bitirmiş oluyorum. Ve öğrencim de aynı şekilde yenilediğimde sayfayı akış güncellenecek, internet hızından kaynaklı. Akış güncelledim. Çalışmalarınız için teşekkür ederim dedi. Ben teşekkür ederim dedi. Biz teşekkür ederiz öğretmenim dedik. İnteraktif e, bir iletişim halinde oldukları için gayet kullanışlı bir araç. Biz teşekkür ederiz dedik ve bu şekilde de Google Classroom'umuzu kullanmış olduk. Google Classroom uygulamamız bu şekilde çok e, kolay, basit, Türkçe arayüzü de var e, ve öğrencilerinizle iletişim halinde olabileceğiniz güzel bir uygulama. Kullanmanızı tavsiye ediyorum.
Evet, Selda öğretmenim, ekran paylaşımını kaldırabilirsek. Hı hı. Çok teşekkür ederiz. Google Classroom'u ayrıntılarıyla anlatmış oldunuz ve karşılıklı diyalog olması hepimiz açısından iyi bir yol olacak hocam. Öğrenci ne görüyor, biz ne söylesek, ne yapsak oraya kaydedebiliyoruz. Bunların ayrıntılarını da işleyeceğiz. E, bu bölümümüzü burada bitirelim. Size teşekkür ediyorum öğretmenim.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.